Ya neredesin sen?
Buradayım.
Canım benim. Ne oldu?
Karaoke başlıyor herhalde.
Aa, hadi biz de yapalım.
Yok.
Ne?
Utanırım aşkım ben.
Aa, saçmalama, çok güzel şarkı söylüyorsun Toprak, hadi. Hadi lütfen ya.
Aşkım çok kalabalık burası.
Ya çok eğlenceli olacak, zaten kalabalık olması lazım. Karaoke bu, hadi.
Aşkım ben sana evde yaparım.
Karaoke bardayız şu anda, biliyorsun değil mi? Hadi lütfen ya, lütfen. Hmm. Ya bak ne kadar güzel şarkı çalıyor. Hadi yazdır biz de söyleyelim, hadi lütfen. Hadi ne olur. Ay inanmıyorum sana. Aşk olsun.
Aç kalbini, ben geldim, sıkı sıkı tut, bırakma, zar zor yıktım duvarlarımı, kıymetini bil uzatma.
Bak yaldızlarımı döktüm, açtım kapılarımı, gir içeri gör parklarımı, bahçelerimi anla, ben büyük harflerden ürktüm.
Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten, bunları boş ver, ne haber aşktan. Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten, bunları boş ver, ne haber aşktan. Gözlerinin arkasını, sözlerinin altyazısını kalp diline çevirdim çoktan. Okudum öz Türkçe acısını.
Bak yaldızlarımı döktüm, açtım kapılarımı, gir içeri gör Sokaklarımı, bahçelerimi anla. Ben büyük harflerden ürktüm.
Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver, ne haber aşkta? Ben anlamam toptan tüfekten, ben anlamam taştan yürekten, anlamam akıntıya kürekten. Bunları boş ver, ne haber aşktan?